Reis. Ee, şarjım bitti de. O yüzden kapandı video.
Beş taş değil.
Hı? Pardon. Gel kuzucuk, bu taşlarda da uğraşıyoruz.
Koyun, koyun, koyun yok mu?
Bu, bu çaylarda ne?
Aa bu ne? Öldüreyim mi?
Ne mi?
Şu, dur aşağı düşme. Şu.
Kes.
Çok tatlı bir şey benziyor. Hiçbir şey. Aa koyun.
Nerede? Toplayabildiğin kadar topla.
Bir de ben çiçek gördüğümde çiçek alacağım.
Şuradan topla işte.
Bakın.
Çiçek. Bakıra gerek yok.
Nerede? Nerede ki? Sen mavi mi istiyorsun?
Ben mavi de olur. Ben her renkten topladım işte, hadi gel. Yok toplamamışım, sadece kırmızı toplamışım. Geri kalan arkamdan alanları sen al. Ne bileyim mavi falan. Çocuk gelsene bir yanıma.
Bir saniye.
Al şunları. Benim elimde fazla yer kaplıyor.
Ne?
Şunları. Hadi gel.
O demir.
Ne alacağım şimdi?
Zümrüt gördüm. Bunun az önce kızını
Ben bilmiyorum, ben de aldım.
Hmm. Oo çok güzel bir maden. Altında su var.
Hadi gel gidiyoruz. Burası mı?
Evet, altı su. Bakayım şuraya.
Hadi gel.
Burada bir şey yok.
Önüne gelen yemeği kesiyorsun bu arada.
Tamam. Ay çiçek toplamayalım mı?
Demir buldum.
Kaz. Geldi.
Bir saniye.
Bu kadar fazla demirle kendimize demir set de yapabiliriz.
Hmm, bence demirler... Bir tane daha yer buldum demir.
Gel yukarılara çıkıyoruz.
Bekle. Demir yeri buldum.
Sen neredesin?
Demir buldum, onu kazıyorum. Sen?
Ben tırmanışa geçtim.
Nerede? Benim daha dünya tam yüklenmedi. Bak şöyle gözüküyor.
Mağaraya çıktım.
Beni ışınlasana yanına.
Hareket etme ha, yerinde dur.
Neden?
Düşersin.
Hı. On şarj kalmalıyız ya.
Şimdi izle. Bak. Burada aşağı inme.
Tamam.
Geç bak mağaraya.
Ben.
Hı hı, şurada. Orada değil.
Hı.
Benim olduğum tarafta. Bu tarafta.
Hı.
Ben buradan şimdi suya bir yetiştirmeye çalışacağım. Gider mi?
Hı, bence çok gitmez.
Tamamdır.
Yine de ben bir şey deneyeceğim.
Gider ya.
O ölmedim.
U.
Hı. Ben de böyleyim ya. Hı. Işınla şimdi. Canım abi ışınla. Hı.
Tamam. Gel.
Düşünsene bütün üzerine düşüyoruz. Meşale gerekli.
Ya yaratıcıya mı aldı?
Evet iki dakika.
Niye?
Olur sence? Gerekiyor.
Mucize görüşü. Dur abi.
Gel yanıma.
Ee, ben biraz aşağı düştüm.
Olur.
Hı hı. Hadi.
Tamam. Şimdi
Abi şurada şey var.
madeni sömürdükçe sömürebiliriz. Evet. Vay anne ben burada yiyeceğim.
Bak şurada dur.
Ah. Dur beni takip et de.
Abi.
Nerede? Ne?
Ya şurada maden var.
Hani?
Bak şurada sarı.
Sen topla işte. Hadi gel bu mağarada dağılıyoruz.
Tamam.
Sen bir, sen bir taraftan ben.
Öldüğümüzde ışınlanıp tekrar dağılalım.
Hı hı.
Bir demir buldum. Bakayım iki mi? İki oldu. Bakalım. Üç, dört,
Al.
beş,
Dikkatli ol ha.
altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir taşta dokuz kuş. Ya çok boş şeyleri madenin dibine atacağım. Çünkü bir şeyi alamıyorum. Tohumları atayım mı?
Hı? At at. Ben de açıyorum bazı şeyleri. At şunu.
Mantarı da atıyorum.
At, at, at. At, at. B K M.
Şimdi işte.
Tamam.
Bu arada bloklarını kullanmakta kaçınma, yer kaplıyor ya. Ben ne bileyim yol yapmak için.
Tamam. He, ka- yani kazmayayım. Koyayım ne diyorsun?
Aynen. Ben çok güzel bir şekilde eşyalar.
Aa! Bu
Oldu.
e, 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 e. Bir de burada bir şey daha buldum. Bir canavar.
Sen e, demirin var mıydı? Kaç demirin var?
Onu
Tamam onları pişir işte elmaslara.
ölçmedim ama nerede? Bir şeyim yok ama.
Yap.
Ama çalışmam. Hemen koyuyorum.
Çocuk bunlardan istiyorsan demir set de yaparız.
Bence bu bakır setimiz kırılınca falan başka bir şeyden yaparız.
Elinde ne kadar farklı maden var? Benim bu kadar. Bundan bu kadar, bundan bu kadar.
Elimde bir kömür var. İnşallah.
Aa evet, biz niye kömürleri
İyi ki bırakmadık. Ama şey yaparken
Bu arada arkadaşlar bölümün sonuna da geldik. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni parti için abone olup beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay.